Yağmurlu bir pazar sabahından herkese merhaba. Bu hafta yine bizler için Borsa İstanbul'u bekleyen önemli gelişmeler var. Zaman kaybetmeden onlara bir bakalım. Evet, endeksimiz geçtiğimiz hafta 10.081 seviyesinde kapattı. Ana destek seviyemiz 9.720, ana direnç seviyemiz ise 10.161 olarak karşımıza çıkıyor. Trendin son 3 günde aslında zayıfladığını görebiliriz. Dirençlere takıla takıla ilerliyor. Güzel bir yükseliş gösterdi. Bu yükselişe bankacılık sektörü başta olmak üzere belli başlı sektörler eşlik ederken diğer sektörler birazcık daha endeksin gerisinde kaldı performans açısından. Bu tip durumlarda özellikle bu denli yükselişler yaşandıktan sonra bir geri çekilme görüp bu sektörlerin el değiştirmesine gözlemleyebiliyoruz. Yine burada da benzer bir senaryo üzerine hazırlık yapılabilir. Endeks biraz geri çekilebilir belki 10.100 seviyelerinden. Ardından geri kalan sektörlere nakit akışı izleyebiliriz. BOFA geçen hafta Yapı Kredi, Trabzonspor, Akbank, Yeşil ve Vakıfbank hisselerini almış. Yine Trabzonspor'da iki hafta üst üste bu denli alımlar yapıyor olması ilginç geldi. Yabancı giriş olan hisselere baktığımızda Reeder, Yapı Kredi, Kola, Mavi ve Limak bizleri karşılıyor. Evet, gelelim haftanın önemli gelişmelerine. 9 Aralık Pazartesi günü Alkim Halka sermaye arttırma ve Japonya gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Japonya'dan gelecek veriler önemli biliyorsunuz. Carry trade pozisyonları ile ilgili bayağı bir başımız ağrımıştı global çapta. 10 Aralık lider temettü dağıtımı, Almanya tüfe, Türkiye işsizlik oranı var. İki tane önemli veri açıklanacak. Hem Almanya tüfe verisi bizler için değerli hem de Türkiye'deki işsizlik oranını takip ediyor olacağız. 11 Aralık'ta Elit Forte temettü dağıtımı ve ABD tüfe var. Belki de haftanın en önemli verilerinden bir tanesi ABD tüfe. Çünkü Amerika faiz indirime devam ettiği sürece global para arzı artacaktır. Bu da gelişmekte olan ülkeler başta olmak üzere finansal piyasalar üzerinde pozitif etki yaratacaktır. 12 Aralık'ta İngiltere gayri safi yurt içi hasıla, Avrupa Birliği faiz kararı ve Amerika üretici fiyat endeksi açıklanacak. Burada da Avrupa Birliği faiz kararı bizim için kıymetli çünkü bizim Borsa İstanbul'daki şirketlerimizin çok büyük bir kısmı Avrupa ile ticaret yapıyor. Ticaret hacmi olarak da Avrupa Türkiye'nin ticaret hacminin çoğunluğunu oluşturuyor. 13 Aralık'ta da Green Türk hissesi temettü dağıtacak. Bu haftanın önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Umarım yeni hafta hepimiz için güzel, sağlıklı, bol kazançlı bir hafta olur.